Merhaba. Konuya girmeden önce konuyla alakalı kısa bir video izleyeceğiz.
Donc on est, on est, on est avec là les, ces fèves-là. Est-ce que vous savez ce qu'on en fait?
En tout cas, nous, on ne sait pas comment on prend cacao là même pour faire. Mais comme on dit de planter cacao là, on est là pour planter cacao. Parce qu'on parle que cacao là, c'est une un magie. Mais nous, on ne connaît pas comment on prend pour faire.
D'accord. Moi, j'ai une surprise pour vous.
Ouais.
J'ai là dans, dans ma poche là.
Mm.
Vous voyez, ça c'est du chocolat.
Ouais.
C'est avec ça qu'on, c'est à partir de ces fèves-là qu'on qu'on fabrique ça.
Ah bon, c'est chocolat.
Oui.
Et ah bon.
Vous pouvez goûter, voir. Non, prenez, c'est pour vous, allez-y.
C'est doux. C'est doux.
Vous aimez?
C'est très intéressant. Mmh, cacao là, ça, c'est bon truc.
Ah bon?
On mange.
Vous aimez ça?
Vraiment, vraiment, on aime.
Vous, vous, vous n'avez jamais goûté au chocolat?
Non, non, on n'a jamais goûté ce chocolat. Si c'est pas aujourd'hui.
Hayatında ilk kez çikolata yiyen kakao işçileri videosunu görünce inanılmaz etkilenmiştim. Çünkü bu insanlar kakao işçiliği yapıyor ama kakaonun ne işe yaradığını hiç bilmiyorlar. Hayatında ilk kez çikolata görüp ilk kez çikolata deneyen insanlar bunlar. Ve bir çikolata iki euro iken bu insanların günlük çalışma kazancı yedi euro. Kakao işçilerini çikolata yerken görünce benim de aklıma yakın zamanda bitirdiğim bir kitap geldi. Latin Amerika'nın Kesik Damarları. Yazarı Eduardo Galeano. Dünyanın vicdanı olarak kabul edilen Eduardo Galeano, kitabında Latin Amerika'nın neden az gelişmiş olduğunu ve bugün Amerika dendiğinde akla sadece A B D'nin geldiğini ilk zamanki fetihlerden bu yana tarihsel olarak inceliyor. Altın ve gümüş gibi madenlerin, şeker kamışının, kahve üretiminin bu toprakları nasıl fakirleştirdiğini ve verimsiz hale getirdiğini kitapta okurken epey duygulanıyorsunuz. Mesela on yedinci yüzyılın ortasında gümüş, İspanyol Amerikası'nın ihracatının yüzde doksan dokuzunu oluşturuyordu. Sömürgelerden alınan bu madenler Avrupa'daki ekonomik gelişmenin belki de birincil faktörü diyor Galeano. Ve şeker kamışı üretimi için kesilen ormanlardan dolayı kıta bir noktada kereste ithal etmeye başladı. Ne kadar acı. Kitapta Latin Amerika ile ilgili o kadar çok anlatılan konu, örnek, acı dolu hikaye var ki gerçekten okurken insan kendini kötü hissediyor ve bir noktada o çikolata yiyen kakao işçilerini hatırlıyor. Kitapta anlatılanlar çikolata yiyen kakao işçileri kadar etkileyici ve üzücü. Latin Amerika'nın tarihsel ve ekonomik gelişemeyişini bu kitaptan okuyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.